Arkadaşlar bekleyin, şimdi bir şey söyleyeceğim size. Bakın ben aşağıdaydım. Bakkala gitmiştik kuzenlerimle. Nilda vardı. Ha şu takipçiyim dedim ya. İşte o bizdeler takipçim. Bizim bahçedelerdi. Ben de vardım. İşte onlarla işte ne kuzeni ya, onlar benim takipçim. Bir tane Talha var. Ha şu wow, yapan vardı ya. İşte o var ya. Ablam. O da ikinci takipçimdi. Şimdi onlar aşağıda, ben aşağıdan yeni geldim, tuvaletten çıktım. Ve şimdi onlara bağırıyorum, göstereyim size. Göstereceğim size. Bekle. Arkadaşlar kamerayı aldım. Bakayım hala orada var mı? Bakacağım. Arkadaşlar bakın şuradaki mavili ve siyahlı. Görüyor musunuz? Ben bir ona sesleneyim. Talha, Nilda! Gelsenize eve. Soğudu hava. Hava soğudu, gelin eve.
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz. Hayır.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ben şu. Yenge ben açayım kapıyı. Nerede lan bu? Mavi Talha. İkincisi de orada. Orada takipçi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Bismillah ya Resulallah. Lan hızlı gelin. Neyse ben de video. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olmuş. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Bay bay. Sizi öpüyorum. Bay bay. Kapan hadi, Allah rızası için video bir kapansın, kendinden kapanıyor. Bismillah. Arkadaşlar ben bu şöyle direkt kapatıyorum. Arkadaşlar koridorda açayım şu Nilli ve Talha'yı. Hoş geldiniz. Kendim çekiyorum.
Aynen.